Arkadaşlar ben Miraç arkadaşlar, bugün yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, futbol çekiyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki en son altı ay önce e, e-futbol çekmiştik arkadaşlar. Bugün de yeni videosu, yeni bir bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten bu aralar e, abone olmanıza çok ihtiyacım var. Gerçekten bir türlü elli abone olamıyoruz. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. elli abone olalım. Biliyorsunuz ki önceki bölüm çok sevilmişti, çok izlenmişti. Bu bölümde inşallah o kadar izlenip o kadar beğeni alır. Ee, bir maçımız vardı arkadaşlar. Onu devam edelim. Arkadaşlar bakalım nasıl geçecek. Bu arada size kadromu da göstereceğim. Yorumlara yazın on üzerinden kaç veriyorsunuz. Ama arkadaşlar izleyip like, yani hiç yorum yap atmıyorsunuz gerçekten. Yorum atıp ve like atanların ve izleyenlerin işi rast gelsin. Hadi. Yes. Direkt geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir gol attık. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu arada şey yani e-futbol tabi. Bu videoya otuz like gelmesini istiyorum. Ay bu videoya, önceki videoya elli dört like gelmiş. Bu videoya da altmış like gelir gibi düşünüyorum. Ay yetmiş like. Ee, ama şunu diyorum, yirmi like gelirse FIFA çekerim. Yani FIFA çekerim.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Gelmezse çekmem. Ee, istediğiniz oyunları da yoruma yazın bu arada. En iyi şekilde çekmeye çalışacağım. Yani. Bu arada video izleyenler fark etmiştir arkadaşlar. Ee, buldunuz mu o değişikliği? Evet. Kanal adı değişti arkadaşlar. Eski kanalımızın adını biliyorsunuz. M Y dört oyunda. Ee, şu an üstte de bir yerde çıkmıştır. M Y dört oyunda arkadaşlar. Ee, peki neden değiştirdim? Çok sıktı arkadaşlar. Yani artık dedim ki bir ayrı olsun ya. Yani izlenmiyordu zaten video. Ya nasıl bir şut bu? İzlenir diye de arkadaşlar ben kanal adını değiştirdim. Artık Felego Game, e, short videolarında da Felego Game iki diye çıkacak.
Ama şunu bilin arkadaşlar.
Substitution taking place.
Videolarımız yani videolarımızsa oyun videoları. Kanalda zaten bunun üzerine yap yapıldı. Bunun üzerine yaptım. Ama shorts videolarımız son dakika kardeşimle aldığımız bir karar sonucu. Yani kara kanal benim arkadaş. Kanal benle kardeşimindi ama kardeşim yeni bir kanal açacak. Bunu da videolarda söylerim açtığı zaman. Şu an kanal benim. Yani karar aldık. Ve dediğim gibi artık shorts videoları her türden olacak. Şlak. Her türden videolar olacak arkadaşlar. Bunu e, bilin. İzleyin yani arkadaşlar. Son attığım shorts videosuna gerçekten üzüldüm yani. Onu içten çektim bu arada. Yani
After eighty minutes is
çünkü gerçekten bir şey olmuş arkadaşlar, böyle sanki birisi bize bak yapıyor da. Birisi bize bak yapıyor gibi bir şey arkadaşlar. Yani inşallah artarız. Ne diyeyim? Şlak. Yandan kaçtı. Arkadaşlar. Yani ne diyeyim ben? Abone gelmiyor. Abone gelse güzel olur. Yani şimdi abone gelse o ayrı, o bir güzel olur. Ama inşallah gelir yani, ne diyeyim? İnşallah gelir. Ee, bu arada arkadaşlar istenirse size FIFA'da para hilesini göstereceğim.
There will be five minutes added time.
Ya sinek ya arkadaşlar. Gelmiş odama girmiş. Hıyar herif ya. Şimdi arkadaşlar ortamızı açalım. Dünyanın en dandik ortasıydı bu arada.
Hadi ya, hadi be, hadi be birader. Arkadaşlar şimdi galiba yine iptal ediyoruz. Pozisyonu değiştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar korner kullanıyorum. Hep mesela benim bu oyuncum var ya, Jordi Alba. Hep o kullanıyor mesela kornerleri. O oyuncum kullanıyor. Nedense. Bunu da yeni çıkarttım, bu Joe Alano. Bunu bilirsiniz, daha yeni çıkarttım. Bakalım. Şimdi.
Number forty-seven.
Arkadaşlar şöyle attık omuzu. Bir tane vuruyorum. Hayır be arkadaşlar, bizim mi şansımız yok ya? Böyle bir şey alem ya.
Delidir yakalayın.
Bela bela.
Delidir yakalayın.
Başla lan. Arkadaşlar maç bitti şimdi. Ne? Arkadaşlar sekiz sıfır.
İnandım inandım tamam.
Ne? Ne? Oh my god. Arkadaşlar ben şok. Şimdi görevlerden giriyoruz. Festivalimize giriyoruz buradan. Şimdi takım oyun tarzı olarak top çevirme olun ile oyun diyor. Öyle bir şeyler bir şeyler. Arkadaşlar size takımımı göstereyim. Şöyle. Oyun planı diyoruz. Yedekler böyle kötü yedekler var. Bunları bir salacağım arkadaşlar. Kilitli diyeceğim. Bakalım bu oyuncumuz bizde yedi maç yapmış. Bu oyuncumuz toplam on bir maç. Bu oyuncumuz on iki. Bu oyuncumuz iki. Bu oyuncumuz iki. Bu oyuncumuz ilerleme puanı. Bu oyuncumuz ilerleme puanı. Bu oyuncumuz on iki maç. Stoperimiz Van Dijk yok. Yazmıyor. Kalecimiz. De biz de birlikte bakalım. Boyu on iki maç yapmış. Şöyle.
Şimdi e, bütün oyunculara bakalım. Arkadaşlar burası kötü ya. Ben bir tane bakalım. Nerede, nerede, nerede? Şimdi sözleşme diyoruz. Özel oyuncu yeri. Buradan baktığımızda efsanelerden arkadaşlar burası kürek ya, burası dan. Buraya harcama harcamayacağım arkadaşlar. O zaman video bitti. Dediğim gibi gerçekten kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. yüz abonede dev bir e, şey, nasıl desem, dev bir sürpriz geliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada dediğim gibi bize like atıp abone olanların işi rast gelsin. Hayatına sağlık olsun. Gerçekten lütfen yani. Abone olun. Abone olun. Like.